Ali'nin bu konaktaki en büyük şansı sen oldun. Sen bana kardeşimin yadigarısın. Bilseydim bir gün bile ayrı kalmazdım senden. Bu ev, bu bahçe, burada gördüğün her şey bizim olduğu kadar artık senin de.
Bütün konak seferber oldu.
Anneannen de endişelenmiş senin için. Ali burada. Rahat bir nefes alabilirsin artık.
Günahınıza girdim. Evlenmenize ben mani oldum.
Araba.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun ve Hira birlikte Ali'yi teselli etmeye başlayacaklar. Onun bir an önce kendilerine alışmasını isteyecekler. Afife ise bu anlara tanıklık edecek. Bu yüzden de Afife çok sinirlenecek. Ali'ye laf sokmak isteyecek ama Orhun bu duruma asla izin vermeyecek. Orhun Ali ve Hira'nın yanından ayrıldıktan sonra tabii ki Afife rahat durmayacak. Hira'ya laf sokmaya başlayacak. Ali'yi kullanarak Orhun'un gözüne girmeye çalışamazsın diyecek. Hira ise bu sözleri duyunca adeta şok olacak ve ağlamaya başlayacak. Hira, Afife karşısında güçlü dursun, onun için bir damla gözyaşını dahi akıtmasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Maalesef ki Hira güçlü duramayacak, bu yüzden de ağlamaya başlayacak. Onu teselli eden kişi ise Ali olacak ve Ali ilk defa konuşmaya başlayacak. Bu andan sonra Ali ve Hira arasında özel bir bağ oluşmaya başlayacak. Bu durum hem Afife'yi hem de Eda'yı deliye döndürecek. Orhun'un ise bu durum çok hoşuna gidecek. Diğer bir yandan ise Eda videoyu alabilmek için uğraşmaya devam edecek ama Eda elinde sonunda o videoyu alan kişi olacak. Eda bu videoyu da bir an önce Afife'ye yollamak isteyecektir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı iletmeyi unutmayın ve Eda'dan nefret edenler videoyu beğensin. Tüm yeni gelişmeler için kanalıma abone olabilirsiniz.